Renkler bahsi. Kara en düşük frekanslı renktir. yüz üzerinden puan vermek gerekirse sıfırdan ona kadardır. Değersizlik ve ölüm enerjisidir. Gri ondan yirmiye kadar olan frekans aralığındadır. Suçluluk psikolojisi ve sürünmek psikolojisi ifadesidir. Bej yirmi otuz frekansı arasındadır. İnatçı, zorba, takım ruhunda çalışamaz, asi, kendisini hep kötü hisseden insan ya da hayvanı ifade eder. Kahverengi. Benim kendime de hiç kimseye de hayrım yok manasına gelir. İyi olmaya çalışıyorum ama yıllardır iyi olamıyorum ifadesini taşır. Dört renk sayacağım şimdi. Yeşil, mavi, sarı, kırmızı. Bu dört renk değerli dostlar, ben iyiyim ve ben bencilim demektir. Siz bu dört rengi karıştırır, koyu renkler elde ederseniz düşük frekanslar oluşur. Siz bu dört rengi karıştırır, açık tonlu renkler ortaya çıkarırsanız yüksek frekansa ulaşırsınız. Gelin bu dört rengi karıştıralım. Pembe hayal ederseniz ben çok iyiyim, bütün insanları kardeşim olarak görürüm demek. Turuncu, ben şahaneyim, bütün insanları ve hayvanları kardeşim olarak görüyorum demek. Lila, ben harikayım, harika bir hayatım var. Bütün insanları, hayvanları ve bitkileri kardeşim olarak görüyorum demektir. Lacivert, benim muhteşem bir hayatım var, hayat bana ihtişamla gelir manasını ifade eder. Bütün insanları, hayvanları, bitkileri, dağı, taşı, okyanusu, dünyayı kardeşi olarak görür. En yüksek frekans, mor, doksan ile yüz arasındadır. Hayat bana mucizelerle akıyor demektir. Eğer değerli dostlarımız, çocuklarınızla, danışanlarınızla, herhangi bir insanla çalışmışsanız, gözlerini kapatıp da bir renk söylemişlerse ya da aynısını siz yapmışsanız, renginiz ne olursa olsun değiştirin, mora dönüştürün. Tabii eğer gördüğünüz renk ilk renk morsa, Siz mucizesiniz. yedi yılda dünyanın pek çok şehrinde bilinçaltı sembol dili eğitimlerini yüz yüze ya da online verdim. Aynı anda bu eğitimleri Facebook kapalı gruplarından canlı yayınladım. Geçmişte verdiğim eğitimleri izlemek ve gelecekte vereceğim eğitimleri canlı izlemek ve ömür boyu Facebook kapalı gruplarından eğitimlerimizi öğrenmek için eğitmenlerimizle iletişime geçin. Sizi Facebook kapalı gruplarına dahil etsinler. Birinci modülde bilinçaltının dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal et şifa gerçekleşsin tekniklerini öğretiyoruz. Üçüncü modülde levh-i mahfuz bilgilerini aktarıyoruz. Dördüncü modülde İlyada destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Beşinci modülde Odiseya destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Altıncı modülde Atlantis uygarlığı ve orada kullanılan bilgelik hakkında bilgiler aktarıyoruz. Yedinci modülde çizilen herhangi bir resim nasıl analiz edilir? Ve o resmi bilinçaltında siz analiz ederek resmi çizen kişinin problemlerini nasıl tespit edersiniz? Ve o kişiyi, o kişinin haberi dahi olmadan problemlerinden nasıl kurtarırsınız bilgilerini aktarıyoruz. Sekizinci modülde değerli dostlarımız, aile ilişkilerinizi düzenlemeyi öğretiyoruz. Dokuzuncu modülde kendimizi ve Manisa Kaf Dağı'nı tanıyoruz.